Arkadaşlar herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çöküş başladı. Bitcoin cephesi altcoin'lerde çöküş an itibariyle başladı. bir buçuk milyar dolara yakın likitasyon var. Özellikle de longçular, long pozisyon açanlar kaldıraçlı işlemlerde çok ciddi paralar kaybetti arkadaşlar. Detaylı kapsamlı konuşalım. Düşüş nereye kadar gidecek? Bir önceki videoda bahsetmiş olduğumuz yetmiş bin dolar aşağı yönlü kırılırsa ki hiç istemeyiz dediğimiz seviye maalesef gerçekleşti. altmış altı bin dolar seviyesine kadar Bitcoin neredeyse arkadaşlar tarihinde uzun bir zaman sonra, yani iki bin yirmi dörtten bu yana bu seviyeyi görmüyordu. altı Kasım iki bin yirmi dörtten bu yana ve Başkan Trump önderliğinde bu seviyeyi de test etmiş olduk arkadaşlar. Ee, videoya geçelim hızlıca, çok lafı uzatmayalım. Açıklamalar ve yorumlarda FRINK Coin ön satış linkini bulabilirsiniz. Günlük yüzde üç yükseliyor ön satış projesi. İncelemek ya da satın almak isteyenler linklerle inceleyebilir, satın alabilirler. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle kripto piyasası satışların derinleşmesiyle iki bin, Ekim iki bin yirmi beşteki zirveden bu yana iki trilyon dolar değer kaybetti. Binance paylaşım yaptı, yine fakirleştim dedi. Binance C E O'su C Z yine fakirleştim dedi ve en son bu tweet'i yine paylaştığında Bitcoin otuz bin dolara kadar gerilemişti. Longçular her gün ağır darbe alıyor. Son yirmi dört saatte üç yüz iki bin yatırımcı likite uğradı. bir buçuk milyar dolar likitasyon var. Çok ciddi büyük rakamlar kaybediliyor. Yani sonumuz ayrı olsun arkadaşlar. Gerçekten hani hiç ama hiç e, iyi senaryolar değil bunlar. Özellikle kripto paralar adına. Yani Trump'ın gelişiyle birlikte e, hype kazanan, beş Kasım'la birlikte hype kazanan kripto para yaklaşık olarak yine e, Trump'ın gelmeden önceki seviyelerine geriledi. Hatta Trump gelmeden önce uzunca bir yatay kanal vardı kripto parada. E, yaklaşık bu yatay kanal yetmiş bin ila e, elli bin arasındaydı arkadaşlar. Yatay kanala tekrardan oturacak gibi duruyor. Trump geldikten sonra bu yatay kanal Ekim, e, Şubat'tan Ekim'e dört beş aylık kanaldan yukarıya çıkmıştı. Bakın şurası Biden yönetimi zamanı. Şöyle gösterelim çizerek. Burası Biden yönetimi zamanı. Fiyatlar tam buradaki yükseliş. Trump seçimleri kazandı. Yükseliş geldi. Bayağı bir yükseldi. İkinci yükseliş gelmişti burada bakın. Şimdi yine Trump gelmeden önceki seviyelerine geriledi. Peki şimdi bizleri ne bekliyor? Onu konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar şu anki altmış altı bin dolar seviyesi tam destektir. Yani Trump seçimleri kazandı, yükseliş başladı dedik ya, işte tam olarak o seviye altmış altı bin dolardı arkadaşlar. Yani artık bunun da altına sarkarsa elli iki bin dolarlara, elli bin dolarlara kadar yolu var düşen der-, düşüşün derinleşmesi yönünde. Yani yüzde yirmi daha derinleşir bunun altına sarkarsa. Destekten tepki almak zorunda. Trump'ın seçimleri kazandığı dönem bu destekten tepkiyi alıp yaklaşık yüz sekiz bin dolara kadar yükselmişti Bitcoin. Ama yine bu destekten tepkiyi alamazsa düşüş gelir. elli bin dolara kadar düşüş derinleşir. Olası bir hareket E, kısa vade hareket gelirse şayet yetmiş dört bin ihtimal dahilindedir arkadaşlar ama bu destekten tepki alması çok çok önem arz ediyor. Bakın zaten tutunamadı, düştü. Düşünce ne yaptı? Ethereum da düştü. İşte işin e, kötü yanı orada. Ethereum düşünce ki Ethereum'da zaten şu anda arkadaşlar bin sekiz yüz ellilere kadar yine yol görünüyor. Tutunamazsa da bin altı yüzlere kadar Ethereum'da da yaklaşık şu anki fiyat itibariyle yüzde on beş yüzde yirmi düşüş verir. O yüzden çok önemlidir. Ethereum zaten düştü. Bakın burada Ripple'a baktığımızda yüzde on sekiz düştü. Ripple bir yirmi üçlere geriledi. avax on doların altı, hatta sekiz dolarları gördü. Luna sıfır altmışlarda, şu anda Luna sıfır altmışlarda, Lunc otuz üçlere geriledi ki Lunc'ta da olası bir düşüş derinleşirse otuz ila şuradaki dip yirmi beşe kadar, dört sıfır otuz ila dört sıfır yirmi beşe kadar bu düşüşü derinleştirirler. Yani tedirginiz. Tedirgin olduğumuz nokta ayı sezonu geliyor mu acaba? Çünkü yetmiş bin dolar altına düşerse ayı sezonuna bir göz kırparız demiştik ki nitekim öyle de oldu. yetmiş binin altına düştü. E, tedirginiz. Bu durum nasıl toparlanacak? E, bir an önce e, açıklama gelmesi lazım A B D cephesinden, Trump'tan, e, Fed üyesinden enflasyona ilişkin açıklamalar lazım. Faiz indirimi e, yapılacağına dair açıklamalar lazım ki toparlansın bu düşüş. Yoksa çok ciddi kayıplar olacak arkadaşlar. Çok ciddi short e, gerçekleşecek piyasalarda böyle giderse. Yani buradaki bir buçuk milyar dolarlık e, likitasyon iki buçuk üç milyara, belki beş on milyara kadar da çıkabilir arkadaşlar. Önemlidir bakın burası. E, tedirginiz açıkçası ve nereye kadar düşeceğini kestiremiyoruz artık. Yani o kadar belirsizlik hakim ki her an her şey olabilir. Kripto paralarda grafikler çalışmıyor. E, çok ciddi düşüşler var. E, bilginiz olsun. Sizler ne düşünüyorsunuz? E, nereye kadar düşeriz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Abone olun, takipte kalın. Bu FRINK Coin'i de e, hocam ben düşüş müşüş bilmem, ön satış projelerine girerim. Yarın yükseliş geldiğinde, ön satış listelendiğinde yüksek fiyata satarım diyorsanız e, benim de giriş yaptığım bir proje. Düşük fiyatı aldık. Yarın gün listelendiğinde yüksek fiyata satacağız. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.